Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün de efsane bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada benim resmim, burada da Rüzgar'ın resmi var. Burada da kanala abone olanların isimleri var görmüş olduğunuz gibi. Abi sana aboneyim yazmış Bulut Aksoy. Ve diğerlerinin yorumlarını görüyorsunuz. Adamsın abi yazmış. Minecraft parodilerini sevenler yazmış. Siz de kanalımıza abone olursanız buraya çıkma şansına sahip olabilirsiniz. Saçma sapan yorumları buraya koymayacağım arkadaşlar. Güzel yorum atanları buraya koyacağım. İlk önce kanala abone olun. Sonra güzel bir yorum atın. Ben de sizi sırasıyla buraya koyacağım arkadaşlar. Hepinizi sırayla koymaya çalışacağım. Neyse arkadaşlar. Babam hala hapiste. Zengin amcam da babamı kurtarmaya gitti. Rüzgar, sence zengin amcam babamı kurtarabilmiş midir? Arda, hiçbir fikrim yok. Ama geçen sefer nasıl kurtarmıştı? Bu sefer de kurtaracak, hiç merak etme. Fakir amcam sağ salim buraya gelecek. Hiç bunları düşünme sen. Umarım dediğin gibi olur Rüzgar. Umarım. Neyse biz ne yapacağız? Evde de canım çok sıkılıyor. Arda, babam ne dedi? Evden çıkmayın dedi. O yüzden evden çıkmamamız lazım. Evet evet doğru söylüyorsun. Evden çıkmayalım en iyisi. Tamam, o zaman evin içinde birazcık oyun oynayalım, gel. Hadi Rüzgar gel, takip et beni.
Evet, polis olmayı başardım. Artık onların içindeyim. Fakir, kurtaracağım seni kardeşim, hiç merak etme. Dur ben korumalara haber vereyim. Korumalar, korumalar beni duyuyor musunuz? Korumalar.
Evet patron, seni duyuyoruz. Buyur patron, bir şey mi oldu?
Koruma, bak şimdi beni iyi dinle. Ben şu anda onların içindeyim. Polis oldum. Onlar beni şu anda polis biliyorlar. Beni tanımadılar. Şimdi sizden istediğim malzemeleri bana getireceksiniz, tamam mı? Eğer ki bir şey lazım olursa ben hemen size buradan söyleyeceğim. Siz de bana getireceksiniz. Anladınız mı beni?
Tamam patron, tamam da bizde hiç para yok. Onu ne yapacağız?
Bakın şimdi. Gidin bizim eve, bizim evden elmas alın. Sınırsız elmas alın. Çocuklara söyleyin, onlar size verirler. Gizli depoyu biliyor onlar. Gidin bizim evden sınırsız elmas alın ve o elmaslarla istediklerimi alırsınız bana, tamam mı? Anladınız mı beni?
Tamam patron, tamam. Biz şimdi sizin eve doğru gidiyoruz. Çocuklara söyleyeceğiz, bize birazcık elmas versinler. Sonra ne alalım patron?
Sonra bana bir tane araba lazım. Evet evet, bir araba alın ve buraya getirin, tamam mı? Bir polis arabası olsun ama. Beni tanımamaları için bir polis arabasına ihtiyacım var.
Tamam patron, merak etme. Biz hemen polis arabası alıp geleceğiz.
Tamamdır. Sağ olun. Hadi görüşürüz. İşte bu kadar. Tamam. Ben de şimdi fakirin yanına çıkayım. Bakalım fakir ne yapıyor?
Evet, etrafta polis gözükmüyor. Girsem mi acaba içeri? Dur dur gireyim. Fakir görsün beni. Fakir! Fakir ben geldim.
Ne oldu? Ne istiyorsunuz polis bey? Ne istiyorsunuz yine benden? Bırakın beni ya. Hapishanede bile rahat bırakmıyorsunuz.
Fakir sakin ol. Benim ben, tanımadın mı beni?
Hayır, sizi tanımadım. Kimsiniz siz?
Fakir benim zengin ya. Benim, benim kardeşim. Baksana polis oldum fakir. Onların arasına girdim. Seni buradan kaçıracağım.
Zengin. Abi bu sensin. Beni kurtarmaya geleceğini biliyordum. Canım abim benim, seni çok seviyorum. Zengin, ne zaman çıkartacaksın beni buradan?
Fakir kardeşim, en kısa sürede seni buradan çıkartacağım. Hiç merak etme. Ne oluyor burada ya? Buranın kapısı neden açık? Polis! Polis sen ne yapıyorsun burada? Müdür bey, ben ee, şey yapıyordum burada. Ne yapıyorsun? Çabuk söyle. Ya içeriden bir ses geldi de bu ne yapıyor diye bakmaya geldim. Demek ki öyle. Ne yapıyordun fakir? Yine kaçmaya mı çalışıyordun?
Hayır polis bey, sadece yatıyordum ben.
Neyse neyse. Polis bir daha buraya sakın girme, tamam mı? Nöbete devam et. Nöbete devam et. Ama sakın bir daha bu hapishaneye girdiğini görmeyeyim. Emredersiniz müdür bey. Merak etmeyin, bir daha asla girmem. Aferin. Hadi şimdi nöbetine devam et. Fakir sen de uslu uslu dur burada, tamam mı?
Tamam müdür bey, tamam. Bir şey yapmayacağım, merak etmeyin.
Güzel. Şimdi ben odama gidiyorum. Sen de şu kapıyı kapat ve nöbetine devam et. Haydi görüşürüz. Bu fakir bir şeyler karıştırıyor ama ne karıştırıyor öğreniriz. Of gitti. Fakir az kalsın yakalanacaktık kardeşim. Daha dikkatli olmamız lazım. Fakir hiç merak etme, kurtaracağım seni buradan. Şimdilik gidiyorum.
Tamam zengin. Görüşürüz abi, kolay gelsin.
Sağ ol kardeşim. Of, az kalsın yakalanacaktık ya. Bu çok tehlikeli oldu benim için. Neyse, ben de hapishanenin önünde nöbet tutmuş gibi yapayım da bir şey çakmasınlar. Fakir kurtaracağım seni. Şuna baksana ne kadar masum. Orada duruyor, beni bekliyor. Yardıma ihtiyacı var. Hiç merak etme kardeşim, kurtaracağım seni. Buralardan kaçıracağım seni, çok uzaklara götüreceğim. Ama sadece zamanını beklememiz lazım. Polislere yakalanmamak için zamanını bekleyeceğim ve fakiri buradan kaçıracağım. İşte arabayı aldım. Hemen şu arabayı patrona götüreyim. Çabuk çabuk çabuk. Patron beni bekliyor. İşte diğer korumalar da burada. Şöyle şunlara da haber vereyim. Araba burada kalsın. Korumalar! Korumalar, ben arabayı aldım, şimdi patronun yanına götürüyorum. Siz beni burada bekleyin, tamam mı?
Tamam tamam, biz buradayız, çabuk hızlı ol sen de.
Tamam, hemen geri geleceğim. Hemen şu arabayı patronun yanına götüreyim. Evet, polis karakolu şurada. Çabuk çabuk çabuk. Umarım geç kalmamışımdır. Şöyle arabayı şuraya park edeyim.
Tamamdır. Araba burada kalsın. Ben de patrona haber vereyim. Telsiz cebimdeydi. İşte burada. Alo patron. Patron beni duyuyor musun? Evet koruma, seni duyuyorum. Ne oldu? Patron, ben sana arabayı getirdim. Şu anda polis karakolunun önüne bıraktım arabayı. Tamam koruma. Sen hemen git buradan. Polisler seni görmesin. Tamam patron. Bir şeye ihtiyacın olursa söylersin. Daha sonra görüşürüz. Görüşürüz koruma. İşte bu kadar. Hemen şuradan uzaklaşayım. Polisler beni görmesin. Dışarıda bir sürü suçlu var. Tüm polisler de peşlerinde. He? Bu araba da kimin? Şu yeni gelen polisin arabası mı acaba? Dur bir sorayım. Hey sen! Senin ismin neydi ya? Ee, müdür bey benim ismim şey. Ne senin ismin? Ne oldu? İsmini mi unuttun yoksa? Hayır müdür bey ya. Şey benim ismim. Ee, Kerem. Evet Kerem benim ismim. Kerem mi? Tamam. Kerem, şu aşağıdaki araba senin miydi ya? Aşağıda bir polis arabası var. Evet müdür bey, benim o araba. Hani sonuçta polisliğe başladım ya, yeni aldım. Aferin Kerem, aferin. Gözüme girmeye başladın. Gurur duydum seninle. Mesleğini böyle sevmen hoşuma gitti doğrusu. Aferin Kerem. Sağ olun müdür bey. Merak etmeyin, benimle daha çok gurur duyacaksınız. Neyse ben odamdayım. Sana da kolay gelsin. İyi bir polis. Kerem iyi birisi. Evet şuna baksana. Polis olduğu ilk gün araba almış. Helal olsun çocuğa. Neyse. İyi ki almışım şu Kerem'i işe. Akıllı çocukmuş. Arabada güzelmiş bayağı. Şuna baksana. Evet işte bu kadar. Müdürün de gözüne girdim. Artık benden asla şüphelenmez. Asla. Bu çok iyi oldu ya. İyi ki arabayı almışım. İşte bu kadar. Benden asla şüphelenmez bir daha. Beni tanımadı. Enayiler ya, enayiler. Şu anda aşağıda. Korumanın arabayı getirmesi çok iyi oldu. Fakire haber mi versem acaba? Hazır müdür aşağıdayken fakire haber vereyim. Fakir kardeşim. Fakir, sana çok güzel bir haberim var. Yakında buradan kaçacağız. Araba da aşağıda. Müdürün de gözüne girdim kardeşim. Bir daha asla benden şüphelenmez. Asla.
Zengin çok sevindim abi. Ama sen buradan çık. Müdür senden tekrar şüphelenmesin.
Tamam kardeşim. Hadi sonra görüşürüz. Merak etme, kurtaracağım seni buradan. Tamamdır. Müdür, elbet sen bu karakolu terk edeceksin. O zaman fakiri buradan kaçıracağım. Bakalım o zaman ne yapacaksın? <laughs> Güzel güzel, beğendim arabayı. He?
Telsiz. Alo buyurun. Ben emniyet müdürü. Bir şey mi oldu?
Alo müdürüm, yardım edin. Hırsızlar bizi esir aldı. Kurtarın bizi.
Neredesiniz? Neredesiniz? Çabuk bana yerinizi söyleyin.
Müdürüm, şehrin birazcık ilerisinde bir köy var, oradayız. Yardım edin, destek ekibi yollayın.
Tamam tamam merak etmeyin. Hemen yolluyorum. Olamaz. Polislerin başı belada. Hemen destek ekibi yollamam lazım. Polisler buraya bakın. Diğer polisler nerede?
Müdür bey, diğerleri bir hırsızlık olayı olmuş, oraya gittiler. Az sonra geri dönerler.
Olamaz. Ne yapacağız şimdi? Dur. Ben en iyisi Kerem'e haber vereyim. Siz burada bekleyin. Çabuk çabuk çabuk. Kerem buraya bak. Buyurun müdür bey, bir şey mi oldu? Kerem, diğer polisleri esir almışlar. İlerideki köydeler. Şehrin ilerisinde bir köy var, oradalar. Hemen onları destek çıkmanız lazım. Çabuk çabuk. Müdür bey ben oraya gidemem. Nasıl gidemem Kerem? Sen bir polissin, gideceksin. Ama müdür bey. Kerem gideceksin diyorum, çabuk. Arabaya atla ve git. Haydi, aşağıda da iki kişi var, onları da al yanına. Çabuk diyorum sana. Müdür bey peki ya fakir ya kaçmaya çalışırsa, o yüzden ben burada durayım. Hayır hayır, ben burada dururum. Sen çabuk git. Tamam müdür bey. Aşağıdaki iki kişiye de söyle, onlar da seninle gelsin. Emredersiniz müdür bey, gidiyorum. Olamaz ya. Ben bunu hiç düşünmedim, şimdi ne yapacağım? Ben bir polisim evet. Ve böyle olaylar olduğunda da gitmek zorundayım. Şimdi ne yapacağım? Ya hırsızlar beni öldürürse, ya kötü adamlar bana da saldırırsa o zaman ne yapacağım? Olamaz ya, olamaz. Bu çok kötü oldu. Hey siz ikiniz, gelin benimle gidiyoruz. Polisleri esir alan kötü adamların yanına gidiyoruz. Haydi gelin, takip edin beni.
Tamam dostum, geliyoruz, haydi gidelim.
Gelin benimle. Olamaz ya, olamaz. Ben bunu hiç düşünmemiştim. Şimdi ne yapacağım ya?